Evet arkadaşlar, bir Arif Minecraft'ta bölümünde hoş geldiniz. Bugün e, bir birkaç tuzak ve benzeri yapacağız. Evet. Ama birbirini birbirine bağlamamız gerekiyor. Şu şekilde, Bismillah. Evet, bu, bu şekilde koyuyoruz ve işe yararsa bu chest'e gidiyor. Evet, gitmiyor. Gitmesi lazım. Ha, buradaymış. Evet, doğru bağlamamız gerekiyor. Doğru yapmazsak olmaz. Evet. Evet. Olmadı. Bugün baş... Evet. Devam ediyoruz. Bir dahaki tuzağımız. Evet arkadaşlar. Videoyu birazdan kısa keseceğiz. Evet. Bu da yürüyen merdiven. Daha demin yapımı şu şekilde. Böyle koyuyoruz redstone repeater'ları ve buraya bir, buraya iki, buraya iki, buraya üç tane koyuyoruz ve o ara ayarlamalarını da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada bir kere şey yapmış. Burada iki kere, burada üç kere, burada dört kere. Zamanlaması işte öyle. Ben dokunmuyorum şu anda. İşte böyle bir şey. Tuzak olarak da yapabilirsiniz belki. Ama yani tuzak olmaz ondan da. Evet. Şu an diğer tuzağımız şöyle bir şey.
Vagonlu bir şey anladınız. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Evet, şimdi bundan buna, bundan buna atlıyoruz ve buradayız. Yapımı şu şekilde. Şunu kırayım. Şu. Evet. Şimdi bunu alıyor. İki tane koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Kırıyoruz. Ve ray ve diğer şey gidiyor. Vagon gidiyor. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyoruz. Evet. Sıradaki tuzak değil ama yani bir fikir. Fikir. Güzel bir fikir. Dur. Bunu alalım. Evet. Şimdi buraya bir atıyoruz. Şu eğer eşya atıyoruz. Evet. Ağır olduğu için şey olacak. Yani bir sürü eşya atmamız gerekecek. Siz de onu verirseniz yani öyle olur. Ve en sonunda amaca ulaşılır böyle bu şekilde. Bunu alırsak gider işte. Işığı dayanmaz. Evet. Böyle başka bir şey var mı? Yok. Evet. beş dakikalık bir videomuz kısa sürdü. Ama bu kadar. Evet. Bir dahaki bölümde görüşürüz.